Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine oyun oynayacağız. Ve bununla. Şunla. Kaç yaşındayım? Bilmiyorum ama play'de. O milleti de gelmiş. Milleti gelmişti. Abi beni tekrarlıyor ya. Buna bir şeyler alın. Bunlara bir şeyler alın. 619 çekeyim de. 619. 619 çekersem böyle yaparım. Ama 5 lira. Biraz harcadım gibi. <coughs> Böyle fare mi? Ama bitti. Bana niye kanalım? Bunlar ne be? Çiçekler var burada. Ne lan? Vay be. Burayı ilk defa oynamamışım. Para puan. Oo. Ama bir puanı alabilirim. Bir puanı alabilirim. Yapacağım. Hayır. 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 <laughs> 0 puanım oldu. Benim dondurmam yok. Anne. Abim dondurma istiyormuş. <laughs> Fikri Kelebiz lan. Fikri Kelebiz öyle çıkıyor. Oy! Az kalsa çarpacaktım da ağaçlara. Bu oyun ne kadar çok kötü ya. Oy, puanım gitti. <laughs> Kayıt Bonanza'ya. Kayıt Bonanza. Bonanza. Para kazanıyoruz.
Bana ışığı yakın. Ben oraları temizleyeyim. Hadi Murat.
Böyle çarparsan böyle olur. Anne bir sus be.
Böyle içeri doğru katlı bok hemen şu uçta.
Bunlar nerede?
Vallahi bilmiyorum ben de.
Tüm paraları topladım. Ama 5 liraya olmaz. 5 liraya geçtik onu.
Burası sırılsıklam olmuş. Burayı mutlaka silmeliyiz.
Çiş yapmışlar.
Bunları vursana kalkın.
Vallahi etrafını
Olmaz mı böyle?
Ama öldük. Ama sıkıntı yok da her yer pis. Pis oldu işte. Ork amca. Aslan abi. Aslan abi öyle yapıyor.
Sikmişler zaten. Boydan boya yutmuşlar.
Yatmış şu an. Yattılar mı?
Orada, orada.
Hadi.
Bu pezevenk nerede? Bak bu yine girmiş içeriye ya. Allah Allah. Çık oradan.
Tüm dalgaları topluyorum.
Gel.
Ama son video. Eğer kaybedersem video bitiyor. Eğer kaybedersem video bitiyor.
Gel.
Eğer 0 puan olursa oyunu bitiriyorum. Videoyu kapatırım. Aa! Bir kaybettim. 4 puanım var. Puanlar ne işe yarıyor?
Gel. Yok.
<coughs> Bu oyun Türkçe miydi ya? Hayır, İngilizce bu. Aa!
Gel.
English Osmanlı diye bir canlı yayını başlattım işte. Sizi göreyim orada canlıda.
Yatağın altını sen mi yırttın kız komple?
Çıkamıyorlar.
Yırttın ama yine giriyor.
Bu puanları toplayalım.
Yine girmiş diyor içine.
Hayır. 0 puan. 0 puan. Ay. Ödümü patlattım. Ay çarpacağım. Lan da Allah gidiyor. Tüm puanları toplamayacağım. Hayır.
Oradalar mı?
Üçü de
Kedi mi tutuyor burayı ya?
<clears throat> O zaman tekne oynayalım. Tekne.
Nilo sen buradasın, yavrular yok Nilo.
Tekne oynayalım. Tekne. Tekne geçiş oynayalım. Tekne geçişimizi. Aa! Yıkıldı. Ve puanımız kötü kötü.
Ay bu mırrık buradan çıktı.
Hangisi?
Bu videoyu çekersem eğer 0 puan olursa oyunu bitiriyorum.
Siyah. Mırrık anası da geldi buradan çıktı.
Videoyu kapatıyorum.
Mırrık bak ben sana vereceğim bu arada.
Elim terledi ya. Annen sen ne yapıyorsun?
Ah şu sildim orayı ben nemli suyla.
Şunu bir para toplamam lazım.
Kurusun. Nerede bunun olması lazım?
Puh! Bu nasıl bir oyun lan?
Ya.
Puh!
300 milyar çektim lira.
Lan!
Geldi para.
Oy. Neyse arkadaşlar, video bu kadar da daha fazla izlemek için.